Bu harikaydı.
Sen de basmak ister misin buraya? Hı? Bunu mu istiyorsun? Bu oyun hamuru. Ama bu şu an senin için çok uygun değil ki. Ah, çalıştıralım. Merhaba Ayşe, merhaba Defne. Sizden bir şey rica edebilir miyim? Benim hiç temiz çamaşırım kalmamış. Bunları yıkayabilir misiniz lütfen? Merhaba Gül. Yıkarız tabii ki. Değil mi Defne? Bak Gül'ün hiç temiz çamaşırı kalmamış. Çamaşır makinesini verir misin yıkayalım? Teşekkür ederim. Hadi bakalım çıkart kirli çamaşırları buradan. Çıkart bakalım Defne. Aferin. Çamaşır makinesine yerleştirelim. Aferin sana. Ben de yardım edeyim. Hı, hadi diğerlerini de lütfen. Aferin sana. Şimdi kapağını güzelce kapatalım. Deterjan koymamız gerekecek. Deterjan dök bakalım. Ah, hadi birlikte dökelim. Şöyle. Ha, açmamı istiyorsun. Peki. Döker misin içine? Birlikte. Aferin. Kapağını kapatalım. Çamaşır makinesini çalıştıracağız şimdi bak. Bas bakalım düğmesine. Basmak ister misin? Hadi bas. Buraya. İşte çamaşırlar yıkanmaya başladı bile. Sen merak etme Gül. <laughs> Çok teşekkür ederim size gerçekten. Çamaşırlar yıkandı. Hadi Defne'ye çamaşırları çıkartıp sepetin içine koyalım. Şu sehpanın üzerindeki sepeti getirebilir misin lütfen? Hadi bakalım kalk. Hoppa. Hadi sepeti getirir misin? Teşekkür ederim. Getir bakalım. Aferin sana. Hadi makinedeki çamaşırları çıkartalım.
Aç bakalım.
Hadi aç kapağını. Çıkart bakalım, koy sepete. Makinenin içinde çamaşır kaldı. Aferin. Bitti bu kadar. Kapat bakalım. Hadi şimdi çamaşırları kuruması için bahçeye götürüp asalım. Hadi bakalım. Evet. Hadi asalım çamaşırları. Hı hı. Bir tane mandal verir misin Defne? Mandal alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Bunu asabilirsin. Mandalı buraya takabilirsin. Buraya. Aferin. Yardım edeyim mi? Hı hı. Bir tane daha mandal verebilir misin? Teşekkürler. Alabilir miyim? Mandal alabilir miyim? Ver bakalım. Dur bakalım hadi. Tak mandalı. Aferin. Evet oluyor. Oluyor. Bravo. Alkış. Son bir tane kaldı. Hadi bunu da as bakalım. Aferin. Tamam koydum ben. Tak mandalı. Aferin bitti. Aa, ne güzel çamaşırlarımı asmışsınız. Evet Gülcüm, kuruduktan sonra giyebilirsin artık. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.